Donanım portalından herkese iyi günler. Bu videomuzda güç kaynağı yani sık kullanım adıyla PSU pazarını inceleyip seçiminizde yardımcı olmaya çalışacağız. Güç kaynakları watt güçlerine göre satıldığından en iyi 300 Watt, 400 Watt, 500 Watt, 600 Watt olarak değerlendireceğiz. 300 Watt için öngördüğümüz sistem olarak GTX 1050 Ti OC, i3 8100 veya Ryzen 1200 veya herhangi bir işlemcili video kartsız bir sistem. Unutmayın ki 12 volt üzerinden gerçek güç 250 Watt olacaktır. 300 Watt hız aşırtma olmayan GTX 1060 ve yine hız aşırtması olmayan işlemci ile çalışabilir ama güç ucu ucuna yetecektir. Bu sebepten tavsiye etmiyoruz. Bu seviyede tavsiye ettiğimiz model FSP 350 PNR. 231 liralık fiyatı ile sessiz bir model. Bütçe sistemler için ideal. Micro ATX anakart, Micro ATX kasa, Coffee Lake işlemci, GTX 1050 Ti ve bu model güç ünitesi iyi bir seçim olacaktır. FSP firması güç kaynaklarını kendileri üretiyorlar ve bazı firmalar gibi diğer üreticilere sipariş vermiyorlar. Bu modelin sadece 2 SATA ve 2 Molex çıkışı var ve video kartlar için ek güç çıkışı içermiyor. Tabi lazım olursa ara adaptörlerle bu sorun çözülebilir. Bu arada piyasada FSP PNR i400 Watt diye bir model daha mevcut. Bu model çok gürültülü ve sıkça bozulmakta. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. 400 Watt ise herhangi bir hız aşırtmalı işlemci ve GTX 1060 için yeterli olacaktır. Fakat kastettiğimiz 400 Watt yazan modeller değil, gerçek 400 Watt veren modeller. 12 volt üzerinden gerçek 400 Watt ile hız aşırtmalı Ryzen 5 1600 ve i5 8400 artı GTX 1060 gibi popüler sistemler sorunsuz çalışacaklardır. Bu segmentte dikkat çekeceğimiz model 360 liralık fiyatıyla Deep Cool DN500. 12 volt üzerinden gerçek 408 Watt vermekte ve gerçekten sessiz bir model. Bu modelin henüz Türkiye'ye gelmemiş yeni versiyonu ise 12 volt üzerinden gerçek 456 Watt vermekte. 500 Watt'a gelince ise bu segmentteki favorimiz ise 378 liralık fiyatı ile High Power HPA 600 Watt. Sessiz ve gerçek 540 Watt vermekte. Bu segmentte Thermaltake Smart RGB 600 Watt dikkatimizi çeken modeller arasında. Fakat bu modelin fiyatları son dönemde yükseldi ve 470 liraya ulaştı. Ayrıca 600 Watt'lık modelinin verdiği gerçek güç 504 Watt. Açıkçası fiyatı biraz pahalı. Fakat burada kondansatör kalitesi High Power'dan daha iyi. Thermaltake Smart kalite için daha fazla para veririm diyenler için bir seçenek olabilir. En popüler olan 600 Watt oranına geldik. Gerçek 600 Watt herhangi bir işlemci ve ekran kartı ile hız aşırtmalı olarak sorunsuz olarak çalışmakta. Yani üst seviye sistemler için gerekli olan güç kaynakları 600 Watt'tır.
Bu segmentte EVGA Smart modelleri dışında Thermaltake, kalitesi rakiplerine oranla düşük fakat fiyatı daha yüksek olan Corsair'i liste dışı tutuyoruz. Ve ayrıca seilverstone, Superflower, Fractal Design gibi fiyatı yüksek markalara da göz atmıyoruz. Tabi şunu da söylemeliyiz ki seilverstone, Superflower, Fractal Design gibi markalar çok pahalı olmalarının yanında çok kaliteli ve sessiz güç kaynakları üretmekteler. Ayrıca Zalman gibi fiyatı yükselmiş fakat kalite olarak düşmüş bir markayı da liste dışı tutuyoruz. Bu segmentteki iddialı firmalardan Be Quiet ise yine fiyatının yüksekliği nedeniyle liste dışı. Marka almak istiyorsanız daha iyi kalitesi ve daha uygun fiyatları ile dünya ikincisi konumunda olan seasonic satın alın. Hatırlatırız ki birinci sırada Super Flower gelmekte. Bu segmentte ilk tavsiyemiz 440 lira fiyatı ve 640 Watt gerçek gücü ile FSP 700 60 AHBC 700 Watt. Eğer FSP bulamadıysanız kaliteli Tayvan Capscon kondansatörleri 640 Watt gerçek güç ve 658 TL'lik fiyatı ile Deep Cool DA700R 700 tavsiye ediyoruz. Bir üst kalite tavsiyemiz de gerçek watt çıkışı neredeyse 600 watt olan ve Japon kondansatörler ile seasonic S12 2 620. Fiyatı 576 TL ve 576 watt gerçek çıkış vermekte. Bu modelin modüler yapılı olanını ise 674 TL'ye bulabilirsiniz. GTX 1070, 1070 Ti, 1080 SLI yapmak şu an için pek anlam ifade etmiyor. Bunun yerine bir adet GTX 1080 Ti ve gerçek 600 watt veren bir güç ünitesi almak oyunlarda daha mantıklı. Birçok sistem toplama rehberinde GTX 1070 için bile 750 watt ve üstü güç ünitesi toplandığını görürsünüz. Herhangi bir Intel veya Ryzen hız aşırtılmış işlemci artı hız aşırtmalı GTX 1080 Ti hard diskler artı ventilatörler artı işlemci soğutma pompası ve bunun gibi bileşenler oyunlarda maksimum 380-450 Watt'a ihtiyaç duyacaktır. Yani güç kaynağı gerçek 600 Watt veren bir modelse bazı kullanıcıların yaptığı gibi GTX 1080 Ti ve alt modellere 750 Watt, 800 Watt almak tamamen gereksiz bir yatırımdır. Güç kaynakları için ihtiyacınız olan watt'tan %10-15 üstü almanız size yeterli olacaktır. Ekranda da gördüğünüz gibi voltmetre ile yapılan testlerde Furmak gibi ekran kartınızın bilgisayarı hiçbir oyunun zorlamadığı kadar zorlayan bir stres testinde ve üstüne işlemci için AIDA stres testini açtığımız halde i7 6700K ve GTX 1070 maksimum enerji kullanımı 303 Watt'ı geçmemekte. Kompansatörlerin kalitesinin önemi ise içlerindeki elektrolitlerin zamanla kurumasından kaynaklanmaktadır. Ucu ucuna gücü yeten veya kalitesiz kompansatör içeren güç kaynakları sisteminizin stabil çalışmamasına neden olacak ve zamanla bu sebepten bozulacaktır. Ve hatta bu durum sisteminizdeki diğer bileşenlere zarar bile verebilir. Güç kaynağınız için mutlaka filtre bulundurun ve mümkünse içini açmadan hava üfleyerek yılda bir defa toz ve pisliklerden arındırın.
Eğer aklınızda başka bir model varsa veya kendi güç kaynağınızın 12 volt gerçek çıkışını öğrenmek istiyorsanız www.realhardtex.com adresinden öğrenebilirsiniz. Donanım portalında bu videomuzda güç kaynaklarını inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.